Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır. Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma ve bugün ben 160 bin dolar kazanmayı düşünüyorum.
Hi guys, my name is Emma and today I want to make $160,000 Emma, can you make it?
Bunu yapabilecek miyim yok mu bilmiyorum ama elimden geleni her şey yapmaya çalışacağım.
But what if I tell you yes? I'm gonna just try, and during this video you will find out exactly can I do this result or not.
Siz de bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Like this video right now, subscribe to the channel, support me in the comments under this video, and also check the link in the description under this video, because there I have my Telegram community of traders and I'm inviting you to become a member.
Kanala abone olun ve bana destek olun, yorumlarda yazın bunu yapabilecek miyim yok mu? Ayrıca kapalı Telegram grubumuz var. Açıklamadaki linke tıklayın ve oraya geçin.
Actually, not everyone can make great profit and $160,000, but we will try and do our best.
Bana private code kelimesini yazarsanız ben de sizi şu gruba ekleyeceğim.
So let's do it.
Hadi başlayalım.
Here we can see the resistance level, and you can see that after the first touch the price bounced down, and after the bounce the price again approached this level.
Evet arkadaşlar, burada direnç seviyemiz var ve ilk temasın ardından fiyatın aşağı doğru sıçradığını görüyorsunuz. Bu sıçramadan sonra fiyat tekrar bu seviyeye yaklaşıyor.
Price this level, so here I will open a trade up for 2 minutes.
Fiyat bu seviyeyi sıkıştırıyor ve o yüzden burada 2 dakikalık yukarı doğru bir ticaret açalım ve fiyatın çok yakında yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum.
I hope that very soon the price is gonna be moving up and break this level through, because the price has the very good upside potential.
Çünkü fiyatın çok iyi bir yükseliş potansiyeli var.
So 2 minutes up is the reserve. So let's check what's gonna happen here.
Hadi kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü fiyat gerçekten yukarı doğru hareket etti ve biz burada kar ettik ama gördüğünüz gibi direnç seviyesi henüz kırılmadı ancak fiyat hala yükseliyor.
So that is amazing, because the price really moved higher and we got the profit here. So, and we also can see that the resistance level is not broken yet, but the price is still moving higher.
O yüzden hadi burada bir sonraki işlem burada açalım.
And what this level? We can see the volume chart of the level, and I suppose that this level is gonna be broken through very soon.
Yine de 2 dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyorum.
So let's open the next trade on.
Sanırım bu sefer bu seviye kırılacak ve umarım 2 dakika bunun için yeterli olacak ve biz bu işlemi karlı bir şekilde kapatabiliriz.
So let's do it up for 2 minutes. You can see when I open the trade, a green candlestick appeared. So I hope that we will close this trade profitable.
Hadi kontrol edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu seviye kırıldı ve biz burada kar ettik.
It's amazing, guys, because you can see this level is broken through and we got the amazing profit.
Bu durum inanılmazdı, çok iyi çalışıyor ve bu durum için 2 dakika bizim için yeterli oldu.
So we have hold the breakdown level and approach to the resistance level. So enough, a very good result actually, but keep on trading to get closer to our support zone.
Ancak en yüksek hedefimize ulaşmak için daha çok ticaret yapmamız lazım. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar.
Let's do it.
Evet arkadaşlar, burada destek seviyesini görebiliyoruz.
So here you can see the support level I'm showing
Şimdi size gösteriyorum. Aynı zamanda bu aşağı yönlü hareket oluyor.
downward movement. Price approaches this support level, so open a trade down.
Fiyatın bu destek seviyesine yaklaşmasını sağlıyor. Hadi burada aşağı yönlü bir ticaret açalım.
Let's do it on 3 minutes because
3 dakikalık ticaret açalım. Sanırım çok yakında fiyatın aşağı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum.
very soon price is gonna be moving lower and lower, but 2 minutes up the flat zone or the pullback up.
Ve rezerv ile 3 dakika aldık. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa da buna hazır olacağız.
We can see the price moves in a zigzag way, and let's check what's gonna happen here.
Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim.
Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat aşağı yönlü hareket etti ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. 3 dakika bunun için yeterli oldu. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Şimdi arkadaşlar aynı döviz çiftlerdeyiz. Biraz bekledi ve şimdi fiyat görebiliyorsunuz. Fiyat düz bir bölgede hareket ediyor ancak henüz bu seviye kırılmadı. Kırılma sonrası durumu görebiliyorsunuz ve fiyatın bu seviyeye tamamen kırılacağını düşünüyorum. Bir sonraki işlemi burada açabiliriz. Hadi 2 dakikalık aşağı doğru bir ticaret açalım. Sanırım 2 dakika bizim için yeterli olacak. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat aşağı yönlü hareket etti ve bu seviye kırıldı. Biz burada inanılmaz bir kar ettik. Bu durum çok iyi çalışıyor. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Burada yükseliş trendi görüyoruz ve direnç seviyesine dokunduktan sonra fiyat aşağı yönlü sıçradı ve bu sıçramadan sonra fiyat döndü ve şimdi tekrar bu seviyeye yaklaşıyor ve yukarı yönlü hareket ediyor. Hadi burada yukarı doğru 2 dakikalık ticaret açalım. Fiyatın daha da yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. O yüzden kontrol edelim. Çok ilginç bir durum arkadaşlar, çünkü küçük bir zayıflama oldu. Fiyat çok yavaş hareket ediyor ama neyse ki burada da kar ettik. Ancak fiyat hareketlerini biraz izleyelim. Belki bir sonraki işlemi burada açabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir sonraki işlemi açmaya karar verdim. Bu direnç seviyesi, fiyatın temas ettiğini ve aşağı doğru sıçradığını görüyorsunuz. Bir süre sonra fiyat tersine döndü ve şimdi yukarı doğru hareket ediyor. Fiyat çok etkileyici bir şekilde hareket ediyor. Bu yüzden burada 2 dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Rezerv ile 2 dakika aldık. Eğer düz bölge veya geri çekilme olsa da buna hazır olacağız. Ve ayrıca yükseliş için çok iyi bir potansiyeli görüyorum. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim. Bu çok iyi arkadaşlar, çünkü fiyatın gerçekten yukarı yönlü hareket ettiğini görüyorsunuz. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu ve 2 dakika bizim için yeterli oldu. Biz burada inanılmaz bir kar ettik. Fiyatın çok iyi bir yukarı potansiyeli oldu. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada çok iyi bir yükseliş trendi görüyorsunuz. Direnç seviyesine temas ettikten sonra fiyat aşağı doğru sıçradı ve şu anda fiyat aslında düz bir bölgede hareket ediyor. Fiyat bu aralıkta hareket ediyor. Ancak direnç seviyesine yaklaşıyor. Hadi burada 3 dakikalık yukarı doğru bir ticaret açalım. Sanırım yakın zamanda fiyat bu seviyeye yaklaşır ve biz burada kar edebiliriz. Hadi kontrol edelim.
Bu harika arkadaşlar, çünkü fiyatın düz bir bölgede hareket ettiğini görüyorsunuz. Ancak daha sonra fiyat yukarı doğru hareket etti ve direnç seviyesine yaklaşarak bu seviye kırıldı. Bu nedenle gerçekten harika bir para kazandık. 3 dakika bunun için yeterli oldu. Bu durum inanılmaz ve mükemmeldi. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, hadi burada neler olduğuna bakalım. Bu destek seviyesi aşağı yönlü trendi. Fiyat yukarı doğru sıçradı ve bu sıçramadan sonra fiyat bu seviyeye yaklaştı. Aslında bu seviyenin sıkıştırılması gibi. Bu nedenle yalnızca bir dakikalık aşağı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü bu çok güvenli bir aşağı hareket ediyor ve aşağı yönlü potansiyeli var. Destek seviyesinin kırılmasını bekleyeceğim. Ve aslında şu anda çok iyi bir kırmızı mum ortaya çıkıyor. O yüzden burada neler olabileceğini kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü gördüğünüz gibi bu seviye kırıldı ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Bir dakika bunun için yeterli oldu. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu. Ve şu andaki depozitom 102 bin dolar oldu ama 160 bin istiyoruz. O yüzden devam edelim ve başka bir ilginç bir şey bulalım arkadaşlar. İşte burada destek seviyemiz var ve aslında bu seviyeden fiyatın yukarı yönlü sıçradığını görebiliyorsunuz. Düz bir bölgede hareket ettikten sonra fiyat şimdi destek seviyesine yaklaşıyor. Fiyat bu seviyeye sıkıştırıyor. Bu nedenle burada 2 dakikalık aşağı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Çünkü aşağı yönlü güzel bir potansiyeli var. Ve bakın arkadaşlar, 62 bin dolarlık ticaret yapıyorum. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü fiyat aşağı yönlü hareket etti. Çok iyi kırmızı mum grafikte gözüküyor ve bu destek seviyesi tamamen kırıldı. Bu seviyenin kırılmasıyla güzel bir para kazandık. Burada bulduğumuz tüm işlemler harikaydı. Çünkü şu andaki depozitam 156 bin dolar, gerçekten çok iyi bir miktar. Herkes böyle harika bir para kazanamaz aslında ve ben bundan çok mutluyum. Sizin desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana inandığınız için ben de elimden geleni her şeyi yaptım ve çok mutluyum gerçekten. Aslında işlem yaparken enerji ve motivasyonu hissettim ve hepsi bir arada bana çok güç verdi ve ben bu kadar para kazanabildim. Bildiğiniz gibi özel bir sırrım yok. Sadece bildiğim işlemleri açıyorum ve yapıyorum. Her zamandaki gibi işte.
So guys, thank you so much for watching this video. I hope that you liked it.
Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
So subscribe to the channel and leave a like.
Beğen atmayı unutmayın.
Actually, I recommend you to check all the links on the description because there you'll find where and that can help you make the same profit.
Kanala abone olun. Ve ayrıca bu video altındaki linke tıklayın ve kapalı Telegram gruba katılın arkadaşlar. Hepimize bol kazançlar.
So I wish you all the best, wish you good luck, and see you in the next video.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.